Tulum peyniri, lor peyniri, krem peyniri, çeçil peyniri, şekil peyniri, şükül peyniri,
Naime. Naime ne oluyor Naime?
Ne bileyim mal yanaştırıyorlar herhalde.
çilek reçeli, kayısı reçeli, incir reçeli bir, incir reçeli iki. Bu kahvaltının adı serpme kahvaltı.
Tamam serpme kardeşim, serpme yeter artık ya. Bu ne oğlum ya? Baksana sofra Ataşehir'e döndü. Boş bulduğun yere tabak dikiyorsun ya.
Evet.
Ya baba ne güzel sofra işte ya.
Bu bildiğiniz köy kahvaltısı.
Nerenin köyü lan bu? Hangi köyde parmesan var? Ballı hardal hangi köyün mahsulü? Waffle var lan bu köyde waffle.
Anne tamam.
Aa, waffle.
Deve sütü gelsin baba. Deve sütü, deve, deve sütü!
Allah'ım çocuklarıma bak.
Benim varlığından haberim yok. Çocuk yoksunluk krizine giriyor. Deve sütü ne lan?